Ben Haluk Tatar. Bu eğitim filmde sizlerle bir dişlinin sonsuz bir tahrik mekanizmasını nasıl çalıştıracağını göreceğiz. Bunun için lineer, bunun için kendisi dişli ve kendi aralarındaki bu ilişkiyi nasıl sağlayacağız? Rack and Pinion örneğimizin adı. Çift tıklayarak açıyoruz. Lütfen tekrar aynı şeyi hatırlatıyorum. Ricamdır. Ee, şey yapmayın. Montajı açar açmaz mate ilişkilerini gelip değiştirmeyin veya silmeyin. Hep aynı şeyleri uyarıyorum ama benim için dediğim gibi önemli. Şimdi yaptığımız işlem nedir? Birincisi, size bunun diş aralıklarını zaten profil olarak çizip bırakmışız. Niye? Aralıkları daha rahat seçebilin. Verdiğimiz ilişkiler neye göre veriliyor bunları bilin. İkincisi de birazdan vereceğimiz ilişkiyi, ki bu örneği e, inç olarak hazırladık. Bilgisayarımızın özelliklerinde bu inç olarak kayıtlıydı. Mesafeyi milimetre olarak görmeyeceksiniz ama sonuçta çok da önemli değil. Geldim. Montaja girdim. Mesafe ilişkisini ilk önce veriyorum. Niye? Bu dişlinin göbeğinden tutup aşağıya şu dişlinin aralıklarını oturtturacağım. Dişlinin merkeziyle şu çizgi arasındaki mesafeyi üç inç tutuyorum. En ideal aralık bu. Onayladım. Sonra öğreneceğimiz yeni Mechanical Mate'e geldik. Rack and Pinion. Bastığım zaman rack gideceği şu uzun lineer yol, dişlinin tahrik edeceği, pinion ise dişlinin kendisi doğal olarak. Burada yapacağınız şey seçiminiz, dış çapı seçmeniz, rack'ı tanıtmaya yeterlidir. Ondan sonra onaylıyorsunuz ve yaptığınız şey tamamen bu sistemi tahrik etmek. Hareket verip dişleri belli bir yönde ilerletmek. Alttan tutup da hareket ettirebilirsiniz. Aynı mantıktır ama doğal olarak dönen şey dişlidir, hareket eden şey. Gördüğünüz gibi rahatlıkla çalışabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere.